Yurtvizyon ekibi Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyor. Ekibimizin bu haftaki durağı Hakkari'nin doğa harikası, huzurun ve refahın ilçesi Şemdinli. Yüksek dağları ve yaylalarıyla eşsiz bir doğal güzelliğe sahip olan Şemdinli, son yıllarda yapılan yatırımlarla bölgede adından söz ettirmeye devam ediyor. Bizler de Şemdinli'deki son gelişmeleri ve yapılan yatırımları Belediye Başkanı Tahir Saklı'dan dinliyoruz.
Sevgili seyirciler, YURTVİZYON ekibi olarak bu hafta Hakkari'nin doğa harikası Şemdinli ilçesindeyim ve Şemdinli Belediye Başkanımız Sayın Tahir Saklı bizlerle birlikte. Gelin bir de Şemdinli'yi Sayın Başkanımızdan dinleyelim.
Hakkari'nin doğa harikası, huzurun ve refahın ilçesi, iman ile vatan sevgisinin birleştiği Şemdinli ilçemize hoş geldiniz. Şemdinli ilçemiz kırk beş bin nüfusa sahip. bin dört yüz elli rakamda yer almaktadır. İlçemizin geçim kaynağı hayvancılık ve arıcılıktır. Yüksek dağlara ve yaylalara sahip olan ilçemiz küçükbaş hayvancılık ile ilgili daha uygun ortamlara sahip. Arıcılıkla ilgili böyle bir izahatta bulunayım. İlçemizin balı malumunuz tarihte Osmanlı'nın sofrasında yer almıştır. Ve bin yedi yüz promil kaliteye sahiptir. Bu promil ve kalitesine sahip olmasının sebebi de yüksek dağlardan üretilmesi ve doğal çiçeklerden olmasıdır. Halen Şemdinli balı gıdanın yanında şifa olarak da kullanılmaktadır.
Göreve geldikten sonra ilçenin altyapı sorunlarını çözmek için kolları sıvadıklarını belirten Başkan Tahir Saklı, yapılan bu çalışmalarla Şemdinli'nin altyapı sorunlarının çözüme kavuştuğunu vurguluyor.
otuz bir Mart yerel seçimlerde halkımızın teveccühü ile göreve başladık. İlçemizin dört mahallesinde beş buçuk kilometreye yakın asfaltlama çalışması tamamladık.
Altyapısı olmayan yayla mahallemizin yıllar sonra altyapısı ve yol genişletme çalışmalarını tamamladık. Yine daha önce kayyum döneminde büyük fedakarlıklarla yapılan asfaltımızın birinci katının üzerine halkımıza söz verdiğimiz gibi ikinci kat sıcak asfaltımızı da tamamladık bu sene içerisinde. İlçemizin farklı mahallelerinde istinat duvarlar yapım çalışmalarımız halen devam etmektedir. Bu duvarların bir kısmı çok yüksek ve risk oluşturdukları için üzerine de korkuluk yapmaya çalışıyoruz. İnşallah yakın süreçte bunları da tamamlayacağız ve halkımızın hizmetine sunacağız.
Sosyal belediyeciliğe büyük önem verdiklerini vurgulayan Başkan Tahir Saklı, yapmış oldukları projelerle ilçenin çehresinin değiştiğini belirtiyor.
Sayın Gençlik ve Spor Bakanımızın desteğiyle ilçemizde önemli bir ihtiyaç olan yarı olimpik yüzme havuzu temelini attık. Tabii kapsamlı bir yüzme havuzu yapıyorduk. Fakat bunun yanında ilçemizin ihtiyaçları olan hamam, sauna, buhar odası, egzersiz salonumuzu da ekledik. Bunun yanında yine ilçemizin önemli ihtiyaçlarından olan mezbahane çalışmalarına da başladık. İnşallah onu da yıl sonuna kadar hizmete açacağız. İlçemizin hemen karşısında bulunan Efkar Tepesi'nde inşallah Seyir Tepesi e, projesini hazırlıyoruz. Yakında da oraya hem yol çalışmasına başlayacağız hem de inşallah halkımızın istifade edebileceği ve nefes alabileceği bir seyir tepesine ulaştıracağız. Yine halkımıza vaat ettiğimiz gibi ana caddelerimizin ikinci kat sıcak asfaltla buluşturduk. İlçemizin farklı mahallelerinde istinat duvarı yapım çalışmalarımız devam ediyor. Bir kısmını tamamladık. Yüksek olan duvarlarımızın üzerine de korkuluk çalışmalarımız devam etmektedir.
Pandemi sürecinde sağlık çalışanlarının büyük bir özveriyle çalıştıklarının altını çizen Başkan Tahir Saklı, belediye olarak da bu süreçte kendilerinin de büyük görevler üstlendiklerini belirtiyor.
Pandemi sürecinde ilk günden tüm kamu kurum ve kuruluşlarımızı dezenfekte ettik ve talep edildikçe de buna devam ettik. Halen de devam ediyoruz. Ayrıca sağlık çalışanlarımız başta olmak üzere tüm halkımıza ücretsiz ulaşım desteği sağladık. Pandemi sürecinde E B A T V'de derslerini takip edemeyen otuz öğrencimize ailesine televizyon desteği sunduk. Üniversite sınavına giren üç yüz altmış öğrencimize kaynak ve kitap desteği sunduk.
İl dışında sınava girecek olan öğrencilerimizin beş yüz tanesine, özellikle de mağdur olan kesimine barınma ve ulaşım desteği sağladık. Pandemi sürecinde bine yakın aileye gıda paketi yardımında bulunduk. Yaşlı ve bakıma muhtaç olan yüz yirmi aileye halen iki öğün sıcak yemek desteğini devam ettiriyoruz.
Şemdinli'nin barış ve kardeşlik yeri olduğunu belirten Başkan Tahir Saklı, herkesi Şemdinli'ye gelmeye ve Şemdinli'yi tanımaya davet ediyor.
Bölge olarak gerçekten belki kötü bir dönemler geçirdik. Ee, özellikle terörle ilgili sıkıntılı aşamalardan geçtik. Fakat ülkemize Rabbim zeval vermesin. Bugün itibariyle artık bölgemizde huzur var. Gerçekten güven var. Buraya davet ettiğimiz kardeşlerimizle ilgili belki bir ulaşım sıkıntısından bahsedilir. Ama ülkemizin hiçbir ülkesinden, hiçbir bölgesinden farklı değiliz. Hiçbir ilinden farklı değiliz. Şemdinli dediğiniz en uzak, en icra ilçe olabilir. Fakat havaalanına elli kilometre mesafede. Ve birçok ilimizden biraz daha avantajlı durumda havaalanı ile ilgili. Onun için hiçbir şey engel değildir. Gelin Şemdinli'yi beraber gezelim. Dağlarını, yaylalarını, yeşilini ve o oksijen dolu havasını beraber teneffüs edelim. Gerçekten Şemdinli'ye geldiğiniz zaman veya da bölgeye geldiğiniz zaman bölgemizle ilgili algınız değişir. Halkın burada mutluluk içinde, huzur içinde yaşadığına siz de şahitlik edin. Şemdinli'de gördüğünüz şu yüksek dağlarda madenler fışkırıyor. Ülkesini ve vatanını seven iş adamlarına sesleniyorum. Gelsinler şu maden yataklarını faaliyete geçirsinler. Hem kendileri kazansın hem halkımız kazansın. Biz belediye olarak ve Şemdinli halkı olarak da gerçekten her türlü desteği sunacağız.
Başkan Tahir Saklı son olarak yaşamakta olduğumuz pandemi sürecinde maske, mesafe ve temizlik kurallarına riayet edilmesi gerektiğinin altını çiziyor.
Malumunuz bütün dünyayı kasıp kavuran bir pandemi süreciyle karşı karşıyayız. Bütün dünyayı etkilediği gibi ülkemizi de etkilemektedir. Özellikle burada bütün ülkemin insanına sesleniyorum. Gerçekten şu kurallara uyalım. Maskeye, mesafeye ve hijyenik kurallarına mutlaka uyalım. Sağlık çalışanlarımız ne şartlarda çalıştığına kendim de bu süreci yaşayan birisi olarak en iyi anlayanlardanım.
Onun için bütün vatandaşımıza, insanımıza sesleniyorum. Lütfen maske takalım, lütfen hijyen kurallarına uyalım, lütfen sosyal mesafeyi koruyalım. Sağlığımız için, sevdiklerimiz için ve ülkemizin rahatı ve huzuru için. İnşallah ülkemizin sağlık konusundaki güçlülüğünü hep beraber görüyoruz. Biraz da biz kurallara uyduğumuz zaman bu süreci hep beraber inşallah sonlandıracağız ve eski günlerimize en kısa sürede döneceğiz.
Sevgili seyirciler, Şemdinli Belediye Başkanımız Sayın Tahir Saklı Beyefendi'nin de belirtmiş olduğu gibi Şemdinli ve Hakkari bölgesinde, kısacası Doğu ve Güneydoğu'da geçmiş olduğumuz süreçlerde yaşanan kötü günler geride kaldı diyebiliriz. Şemdinli'de artık huzur var, refah var. Şemdinli'ye gelip sizleri de yaylalarıyla, doğal balıyla, ceviziyle ve halkıyla tanışmanızı istiyorum. Evet, Şemdinli küçük bir ilçe olabilir ancak Şemdinli halkının gerçekten yüreği o kadar büyük ki emin olun daha önce Şemdinli'ye gelmediğiniz için sizler de bizler gibi üzüleceksiniz. Çünkü Şemdinli'de samimiyet var. Sizleri de Şemdinli'ye bekliyoruz efendim.